İstanbul'da taksi ücretlerine zam yapıldı ama bazı taksiciler zamdan memnun olmadılar. Onların başında da Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu vardı ve de o da daha büyük odaları da işaret etti. Birlik açıklama yaptı. Tarifede bir değişiklik yetkimiz yok. UKOME kararı bağlayıcıdır denildi. Hemen önce bu bölümüne bir bakalım mevzunda.
İstanbul'da taksi ücretlerine zam yapıldı. Zamları taksiciler yeterli bulmadı.
Taksi ücretlerine %75 zam yapıldı. Açılış ücreti 19 lira 17 kuruş oldu. İndi bindi ücreti ise 70 liraya yükseldi.
Zamlar yeterli değil. Mazot %150 arttı. Verdikleri zam yani karşılamıyor. Mazot %150 arttığına göre %100 olması lazımdı.
Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu, UKOME toplantısının ardından salonu terk etti. Tarifeye %100 zam talep etti. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin tarifeyi açıklayacağını duyurdu. Birlikten açıklama geldi. Tarifede değişiklik yetkimiz yok. UKOME kararı bağlayıcı denildi.
Bir yandan taksilere yönelik denetimler de düzenlenmeye devam ediyor. Taksicilerin taksimetre açıp açmadığı ya da yolcu seçip seçmediğine yönelik polis ekipleri tarafından denetim yapılıyor.
Evet, şimdi bu şekilde bakıldığın zaman eğer öyle o zamlar yapılırsa yakında zaten yine taksiciler için çok elverişli olmayacak. Çünkü kimse binemeyecek gibi. Evet, bir şekilde herkes en yüksek zamları istiyor ama herkes de orada taksicilerin söylediği kadar da kazançlarını arttıramıyorlar maalesef. Böyle olunca da sıkıntı düğümleniyor. Şimdi bir yandan esnaf odası dedi ki bizim öyle UKOME kararının dışına çıkmamız, herhangi bir fiyat belirlememiz mümkün değil. Biz kanunun nizamı dışına çıkamayız. Peki tüketici olarak siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlarımız bugün bir de sokaklarda bu zammı vatandaşa sordular.
UKM kurumu bizle dalga geçiyor. Kesinlikle bu oranları uygulamıyoruz. Ayara gitmeyeceğiz, kabul etmiyoruz.
Bence yeterli, yani daha fazla zamma gerek yok.
Valla gelen taksi zamını biraz fazla buluyorum.
Birden fazla bu kadar zam gelmesi de garip yani.
Artık taksileri kullanamayacağız muhtemelen.
İstanbul'da toplu taşımaya zam geldi. Gelen zamla birlikte taksi açılış ücreti 19 lira 17 kuruş oldu. Taksi indi bindi ücreti ise 40 liradan 70 liraya çıktı. Ancak gelen zamlardan taksiciler memnun olmadı. Peki taksi zammı ve taksicilerin zammı beğenmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Neden beğenmediklerini bir türlü anlamıyorum.
Herkes tabii daha fazla kazanmak istiyor, o yüzden normal.
Normal karşılıyorum ben.
Ulaşıma da zam gelmesi çok normal.
Taksici kazancına bakıyor, ona göre Az gelebilir ama sonuçta para benim cebimden çıkıyor yani. Bana göre çok.
Vatandaş fazlalıktan dolayı beğenmiyor. Taksici az olduğundan beğenmiyor. Yani garip bir hal almış durumda ya.
Çok pahalı.
Biraz pahalı. O yüzden yürüyoruz. Hem kilo vermek için en iyisi yürümek.
Sokak taksiciler konusunda ikiye ayrılmış durumda. Taksicileri haklı bulan da var, bulmayan da.
Konvoy yapıyorlar, isyan ediyorlar. Bence yanlış.
Haklılar, bir yandan bir şey diyemiyorum.
Benim için çok pahalı. Hatta gelmesin bile. Ama işte taksi tanıdıklarım olduğu için ya, gerekiyor bir tık da.
Taksiciler de insan seçiyor. Boş geçiyorlar, almıyorlar. Zamı beğenmiyorlar.
Onlar da aile geçindiriyorlar. Yani bence normal.
Takside kafayı yemiş bence, çıldırmış yani.
Ve bir yandan da bugün itibariyle belki İstanbul'da özellikle taksicilerle ilgili şikayetler bu kadar çok olmasa vatandaşın daha büyük bölümü evet daha fazla da zam yapılabilirdi derdi. Yani bu bir ihtimal sadece. Çünkü maalesef ki bugünlerde özellikle şu son 1-2 yıldır hemen hemen herkesin taksilerde geçen ya da taksiye binemediği için takside geçemeyen kötü anıları var. Ve o anılarla birlikte ya da yaşanmışlıklarla birlikte bir de taksi bulmanın çok zor olması gerçeğiyle birlikte mevzu düğümleniyor. Bugün sivil trafik ekipleri vatandaşın işte beğenmediği yere taksiler gitmiyor, beni müşteri olarak almıyor, müşteri seçiyorlar şikayetlerine yönelik kendileri kıyafetlerini çıkardılar, üniformalarını, sivil bir şekilde taksilere bindiler. Ve en sonunda bazıları normalde bize yapıldığı gibi kaba muamelelerle karşı karşıya kaldılar. Ardından da kendilerini gözaltına aldıracak şeyler de yaptılar.
Şu anda bir pazarlık söz konusu. He? Dolmabahçe'ye atsan beni be.
Bak bu aracı var ya, bak buradan bağlasınlar, benzin döküp yakmayanı sülalesi.
Yakamaz. Polis ekipleri bir kez daha taksi bulmanın, gideceğiniz yöne gidebilmenin belki de en zor olduğu yerde. Taksim'de bir kez daha taksi denetiminde.
Nişantaşı'na gideceğimi söyledim. Dolapdere'ye gittiği için, değişime gideceği için alamaz mı?
Yok yok, kaydı gösterirsiniz. Yok.
Müşterisinin değil, kendi gideceği istikameti uygun gördüler. Yolcu zannettikleri sivil ekiplere bahane üstüne bahane sundular.
O Nişantaşı'na gideceğim ben dedi. Dedim o tarafa girersem çıkamam, geç kalırım, arabayı vereceğim çünkü dedim. Aa yok dedi, ben polis geldi bindi arabaya.
İstanbul Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı sivil ekipler şu anda müşteri gibi taksi arıyorlar. Şayet taksiler onları almazsa da birazdan ileride o taksiler bağlanacak ve haklarında cezai işlem yapılacak. Şu anda görmüş olduğunuz biri kadın, biri erkek, bu iki kişi müşteri gibi aslında taksi bekleyen sivil trafik ekipleri.
Hedefte yolcu ve istikamet seçen taksiciler vardı. Yolcu gibi taksi arayan sivil ekipler güçlükle durdurabildikleri taksilere de binemediler. Nedeni değişim saati.
Muhtemelen taksi şu anda onları alamayacağını söylüyor taksisine. Taksiciler müşterisine, yolcusuna nereye gideceksin diye sorma hakkına sahip mi?
Yok, şu an araba değişim saati ya.
Nişantaşı'na gideceğiz abi ya.
İçlerinden biri taksiyi almadığı sivil ekibe gideceği yere yürümesini bile tavsiye etti. O anlarda ekiplerin kamerası kayıttaydı.
Ne oldum bak, sabahtan beri bekliyorum, bak 2 saattir buradayım. Bir tane taksi durmuyor. Abi zaten şurası yok. Ya bu nasıl yürüyeyim ben Dolmabahçe?
Durduruldu, hakkında işlem yapıldı.
Nerede yolcu? Yolcu nerede? Oyun mu arıyorsunuz? Lan bunlar hepsi oyun mu arıyorsunuz siz? Canınız mı sıkılıyor abi?
Ancak o sürücü bir anda tehditler savurmaya başladı.
Bak bu aracı var ya, bak buradan bağlasınlar, benzin döküp yakmayanı sülalesi. Yakamaz. Çek elini. Seni kime atsın?
Küfürler savurarak polis ekiplerine mukavemet gösteren sürücü böyle etkisiz hale getirildi. Hakkında işlem yapılmak üzere emniyete götürüldü.
Yeter artık. Arkadaşlar lütfen yeter.
4472 lira idari para cezası kesilen kural tanımaz taksicilerin araçları da bağlanarak otoparka çekildi.
İşini meslek gibi yapan, büyük bir ihtimalle birçok hayrı bu memlekete dokunan birçok taksicinin varlığını bir kenara koyuyoruz. Onları unutmak da mümkün değil. Birçoğu can da kurtarmıştır, gidilemeyecek yerlere de gitmiştir, büyüklükte göstermiştir. Ama bir yandan da bugünlerde şikayet edilen işte bu genç arkadaşın yaptığı gibi polise bile denetleme yaptığında oyun mu arıyorsunuz diyebilecek cüretli olan, yani suç işlediğinde bile bu kadar cüretkar olabilen, orada 10 tane polis varken yakarım bana ceza meza kesemezsiniz diyen kişiler. Biz polis de değiliz. Bindiğimiz zaman böyle muamelelerle karşılaştığımızda müdahale etmek gibi bir durumumuz da söz konusu değil. O yüzden de taksiciler odasına özellikle seslenmek isterim. İnşallah herkesin kazanç düzenine uygun zaman gelir, zamlar da yapılabilir ya da bu kadar zam olmaz da o kadar yüksek artırım gerekmez. Ama önce bu ve benzeri arkadaşları bu meslek kolunun içinden çıkarmanız gerekiyor. Çünkü eşlerimizi, çocuklarımızı, büyüklerimizi, hastamızı, sağımızı biz onlara emanet ediyoruz. O yüzden de bu tip insanların bence o mesleği yapmasının da önüne geçmesi gerekir taksi odasının.